Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Teravih arası sohbetlerimizde üçüncü cüzü okuyoruz abiler. Daha henüz Bakara suresini bitirmedik. Allah subhanahu teala ilk sayfada bize şöyle buyurdu. Bir ayet okuyacağız. O ayet üzerine konuşacağız. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Enfiku mimma razaknakum. Size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Min kabli en yete yevmun. Bir gün gelmeden önce. Nasıl bir gün? La bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. O günde ne alışveriş, ne dostluk, ne de şefaat fayda vermeyecektir. Öyle bir gün ki o günde ne dostluk, ne alışveriş, ne de şefaat fayda vermeyecektir. Bu ayet üzerine konuşacağız. Kur'an'ın bir özelliği de şudur. Allah kelamı olduğu için her kelimesi, her harfi yerli yerine belli bir hikmet ile gelmiştir. Bugün biz insanlara diyoruz ki Kur'an anayasa olmalı. Kur'an'da kıyamete kadar bütün insanlığın çözümü olabilecek, çaresi olabilecek hükümler mevcut dediğimizde İnsanlar diyor ki o zaman şu meselenin hükmü Kur'an'da var mı? Nokta nokta, virgül virgül Kur'an'da her meselenin hükmü olmaz. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an'da öyle güzel, öyle veciz ifadeler getirir ki o ifadelerden çıkarılan dersler, ibretler, ana kaideler kıyamete kadar her meselemize çözüm olabilecek nitelikte kardeşler. Bakın dikkat edin buraya. Allah Subhanahu teala ey iman edenler diye başladı. Diyor ki selefimiz, Allah bir ayete ey iman edenler diye başlıyorsa Müslümanların mutlaka uyanması gerekir. Orada ya bir emir var ya bir yasak var. Sizler de Kur'an mealini okuduğunuzda bir yerde ey iman edenler diye bir ayetle başladığını gördüğünüzde hemen kulaklarımızı iyice açacağız, gözlerimizi iyice açacağız. Diyeceğiz ki burada ya bir emir gelecek ya da ne gelecek? Ya da bir yasak gelecek. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak edin. Bakın burada Allah Azze ve Celle bu cümlede bir sürü mana ifade ediyor. Bir, size rızık olarak verdiklerimizden. Demek ki mülkün asıl sahibi kimmiş? Allah'mış. Bak sizin sahip olduklarınızdan demedi Allah Azze ve Celle. Size rızık olarak verdiklerimizden dedi. Ey insanoğlu, elinin altında olanlar senin değil. Onları sana ben verdim. Onları sana emaneten verdim. Sen kazanmadın, onları sana ben verdim. Allah Subhanahu teala burada bize bir hakikati öğretiyor. Sahip oldukların senin değil. Onları sana ben verdim dedi. İki, rızık olarak dedi. Bak burada şöyle diyebilirdi Allah Subhanahu teala. Size verdiğimiz mallardan diyebilirdi. O zaman aklımıza ne gelecek direkt? Meta, ev, araba, para, altın, gümüş. Ama Allah Subhanahu teala daha genel bir ifade kullandı. Dedi ki size rızık olarak verdiklerimizden insanoğlunun istifade ettiği her şey, insanoğlunun faydalandığı her şey aynı zamanda bir rızıktır. İnfak deyince aklımıza sadece para gelmemeli. İnfak deyince aklımıza sadece altın, gümüş gelmemeli. Allah neyi senin istifadene sunmuşsa bunların hepsi birer rızıktır. Sağlık bir rızıktır. Allah bize sağlık, sıhhat, afiyet vermişse bu bir rızıktır. O rızık vesilesiyle gözlerimiz görüyor, kulaklarımız işitiyor, yürüyoruz, ibadetlerimizi rahat rahat yapabiliyoruz. Öyle değil mi? O zaman ne yapacağız?
Sağlık rızkından nasıl infak edeceğiz? O sıhhatimize, o bedenimizle Allah yoluna koşturarak, Allah'ın dinine hizmet ederek o rızıktan infak edeceğiz. Hidayet bir rızıktır. Allah bize hidayet etmiş, öyle değil mi? Biz de başkalarının hidayeti için uğraşırken Allah'ın bize rızık olarak verdiğini infak etmiş olacağız. İlim bir rızıktır. Allah sana ilim vermiş ki onunla rızıklanıyorsun, faydalanıyorsun, ihtiyacını gideriyorsun, öyle değil mi? Kimseye muhtaç olmuyorsun. O zaman Allah'ın sana öğrettiği ilmi sen de başkasına öğreterek o rızıktan infak etmiş olacaksın. Ev, araba, dükkan, mallar bunlar bir rızıktır. Bunları Allah yolunda infak edeceksin ki Allah'ın sana verdiği rızıklardan infak etmiş olasın. Allah Azze ve Celle burada rızık kelimesini rastgele kullanmadı. Daha genel, daha geniş bir mana ifade etsin diye rızık kelimesini kullandı. Mal da diyebilirdi, altın gümüş de diyebilirdi, deve de diyebilirdi, sığır da diyebilirdi ama rızık kelimesini kullandı. Bir de mimma kaydı var orada. Size rızık olarak verdiklerimizden. Allah Subhanahu teala diyor ki orada sana bir mesaj veriyor. Size rızık olarak verdiklerimizi infak edin deseydi müçtehitlerimiz bu ayetten şöyle bir mana çıkarabilirdi. Allah sana neyi vermişse hepsini Allah yoluna vereceksin. Ama Allah Subhanahu teala dedi ki size rızık olarak verdiklerimizden sana bunları ben verdim, bir kısmını senden geri istiyorum. Ey insanoğlu, bir kısmını, hepsini değil. Mimma kaydı o yüzden var. Size rızık olarak verdiklerimizden. Rabbimiz öyle merhametli ki kendisi vermiş, istese hepsini geri isteyebilir. Ey insanoğlu diyor, gene senin olsun. Bari bir kısmını benim yolumda harca, söz onu da bire yedi yüze kadar ben geri sana döndüreceğim. Böyle kerim, böyle cömert, böyle merhametli bir Rabbimiz var kardeşler. O ayetteki gün nedir peki gün? Öyle bir gün dedi ya Allah Azze ve Celle. O gün kıyamet günüdür. Ve o günün şiddetini anlatan başka ayetler de var. Burada ne dedi? Kendisinde hiçbir dostluk, hiçbir alışveriş ve hiçbir şefaat fayda vermez. Bu ayetin tefsirine göre kıyamet gününde para vererek kimseyi satın alamıyorsun. Burada adliye yolun düşünde rüşvet vererek kendini kurtarabiliyorsun. Karakola düşünde adamını bulursan rüşvet verip kendini kurtarabiliyorsun. Ama kıyamet gününün dehşetinde rüşvet para etmiyor. Kefaret para etmiyor. Diyemiyorsun ki memur bey şu cezayı paraya çevirsek diyemiyorsun. İki, o gün dostlukla fayda etmiyor. Başka bir ayet Abese suresinde daha güzel açıklıyor. يَوْمَ يَفِرُ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. O gün kişi kardeşinden kaçar. Ve ummihi ve ebihi. Anne babasından kaçar. Ve sahibetihi ve benihi. Eşinden ve çocuklarından kaçar. لِكُلِّ اِمْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَ اِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي. O gün herkesin başını aşan, başından aşkın bir işi vardır ya Allah Azze ve Celle. Hac suresinde daha ilginç bir tabir kullanıyor. Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. İnne zelzeletes saati leşey'un azim. Kıyamet gününün zelzelesi, depremi, sarsıntısı çok şiddetlidir. Mesela bugün bir yedi nokta dört, yedi nokta altı insanları gördü. Ne diyorlar? Asrın felaketi. Sen diye de kıyamet gününün sarsıntısını görsen. Asrın felaketi ne ki kıyamet gününün sarsıntısı yanında? Yevme tezzelu kullu murdiatin amma erdaat. O gün her emzikli kadın Emzirdiği çocuğu unutur. Mesela biliyorsunuz normalde baba olanlar bilir. Yani bir annenin en son unutacağı şey nedir? Emzirdiği bebeğidir aslında. Yani gece uyanır, uyanır uyanmaz beşiğe bakıyor çocuğum duruyor mu diye. Ama kıyamet günün dehşetinde anne onu unutacak. وَتَدَعُ كُلَّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Bütün hamileler o gün yükünü bırakacak. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى. Sen onlar insanları sarhoş görürsün. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى. Onlar sarhoş değillerdir. Böyle şiddetli bir gün, böyle bir gün gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizin bir kısmından Allah yolunda infak edin. Kıyamet günü gelmeden, bela ve musibetler gelmeden infakta acele etmek lazım. Yalnız yine söylüyorum, infakı sadece ve sadece şey indirgemeyelim. Mal olarak düşünmeyelim. Sağlık nimetinden, hidayet nimetinden, ilim nimetinden ve daha başka sayamadığımız birçok nimet var Allah'ın bize verdiği. Onların hepsi birer rızıktır ve hepsini bir şekilde Allah yolunda kullanalım ki Allah Azze ve Celle nimetlerine şükür etmiş olalım. Burada bırakalım. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente.